Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. yirmi iki Mart iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. Evet, Nevruz'u da geçirdik, geldik yirmi iki Mart'a. Ya aklıma takılan bir iki mevzu var, onları konuşmak istiyorum. Bu İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum'un gafları konuşuluyor her yerde. <clears throat> Ben size bir tanesinden bahsetmiştim. Bir ikincisine denk geldim. Vapur ulaşımını altmış beş yaş üzerine bedava yapacakmış. <clears throat> Ama tabii bir insan İstanbullu olmayınca bilmez. altmış beş yaşın üstüne vapur bedava, tramvay bedava, otobüs bedava, metrobüs bedava, metro bedava. Ulaşım bedava altmış beş yaş üstüne, bunu hatırlatmak lazım. Yani bunu partisinin hatırlatması lazım. Fakat olay bu da değil. Bir reklam filmi var, televizyonda dolaşıyor ve reklam filminin en sonunda öğrenciler çıkıyor. Çocukları niye kullanıyorsunuz seçim propagandasında? Ben buna takıldım. Yani bu olmaması gereken bir şey. Çocuklar seçim propagandası değildir. Bir belediye başkanlığı seçiminde ilkokul çocukları kullanılıyor. Bugün bir abi geldi, amca geldi diye bir şey şarkı söylüyorlar. En sonunda şarkıyla bitiriyorlar falan filan işte. E, bu çocuklar oy bile atmayacaklar. Yerel seçimlerde bunların geleceğiyle ilgili bir şey yok. Bunların geleceğini karartıyor zaten insanlar. Bir de yerel seçimlerin reklam propagandası olarak kullanılmamaları gerektiğine inanıyorum. Durum vaziyet kısa ve öz olarak bu kadardır. Aa, gelelim dün Merkez Bankası'nın aldığı faiz yükseltme kararı sonrası dolar ve euronun değerlerine. Bugün bir euro kaç para? otuz dört lira altmış iki kuruştan kapandı. Bir U S dollar, Amerikan doları otuz iki lira sıfır üçten sağlam düşüşlerle kapandılar. Ya ama bu çok uzun süre idare eder mi etmez mi? Madem e, faiz arttırılacaktı, ekonomistlerin sorduğu soru şu: neden geçen ay arttırılmadı da bu ay arttırıldı? Yani geçen ay da arttırsaydınız, bu ay da arttırsaydınız, işte yılbaşından bu yana yirmi milyar dolar bozmazdınız hesabı yapılıyor. <clears throat> Eldeki kıt kaynaklarla son dövizlerimizle patır patır doları, euroyu sabite yakın tutabilmek için veya düşük tutabilmek için harcandığı söyleniyor. Neyse. Yine neyselere başladık biz. <coughs> Bir haftayı daha bitirdik. Cumartesi, pazar hafta sonu geldi. Önümüzdeki hafta pazar günü herkes sandığa gidecek. Sandık başında bakalım ne yapacağız, ne edeceğiz, kim kimi seçecek göreceğiz. Ee, Adaylar ortada. Yarış nasıl gidiyor bilemiyorum. Anket firmaları anket yayınlıyorlar. Anketlerin yalan söyledikleri veya doğruyu yüzde yüz göstermedikleri konusunda bir fikrim var. Bir şekilde, bir şekilde manipülasyon yaptıklarına inanıyorum. Onun için anketlere inanmıyorum. Ak koyun, kara koyun bir Nisan sabahı çıkacak ortaya. Ama ak ama kara göreceğiz hepsini. Evet, fazla vaktinizi almayalım. Bugün sizlere belirtmek istediğim, yani Murat Kurum'un reklam kampanyası hakkındaydı. <clears throat> E, bilmemesinden kaynaklanan bir sürü şey var ortada. E, beyanlar yanlış. Daha önce de yüzde kırk öğrencilere indirim yapacağız lafını, ulaşımda indirim yapacağız lafından bahsetmiştim size. Zaten öğrenciye yüzde elli indirim varken bu saçma sapan bir laf olduydu. Böyle gaflarda bulunuyor. Yani bunlar benim gördüklerim, bizzat yaşadıklarım, bir de reklam filmi. Bunun haricinde herkesin bahsettiği gaflar var ama onlar beni ilgilendirmiyor. Ben başkasının sözüyle hareket eden bir insan değilim. E bugünlük de bu kadar diyelim. Ufak ufak kaçalım. Sizler mi? Sizler her zaman olduğu gibi hak ettiğinizi yaşamaya tam gaz devam edin.